Gol gol gol! Ne dedim sana sanki gol olacak gibi. Osimhen geldi ve perdeyi açtı arkadaşlar. Osimhen mi? Değil. Davinson Sanchez. <laughs> Ben sana gol olacak demedim mi? Gol be! 2 oldu.
Oo.
Osimhen dokunabildi mi bilmiyorum ama. Gol! Hadi Sara.
Oo. Oo.
Gol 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 gol!
Oo.
Aferin lan Sara. Gol oldu ama Mertens'cim kaleye vurmaz zannediyorum arkadaşlar. Ben de şaşırdım. Güzel bir gol oldu. 5. gol Barış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz maç tepkiye. Bugün Galatasaray Çaykur Rizespor maçıyla karşınızdayız. Maç başladı. Ender yok. Yapacak bir şey yok. Durmak yok, yola devam. Ender olmasa da devam ediyoruz. Buradan Ender'e <laughs> selam gönderiyoruz. Evet, tahminlerle başlayalım. Mertcan ne diyorsun, ne olur?
Abi ben Rizespor 2-0 yener diyorum Galatasaray'ı.
Boş yapıyorsun. Ender'i dinlemeyin. Aa, Ender bizi andı arkadaşlar. Mertcan'ı dinlemeyin. Ben en kötü 4 atacağız diyorum. En kötü 6 bile atabiliriz. Yani Fener'in 6 attıklarına biz her türlü 6 atarız.
Bilal sen hangi takım tutuyorsun?
Tabii ki Galatasaraylıyım.
Ha tamam.
Şimdi maça geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar fakat maça geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ne yapıyoruz Bilal'cim?
Abone oluyoruz.
Beğeniyoruz, yorum yapıyoruz ve bildirimleri açıyoruz.
Beğeniyoruz.
Şimdi maça geçiyoruz arkadaşlar. Bilal Osimhen geldi.
Hoş geldin, sefa geldi. Osimhen geldi ama ben mutlu muyum diye soruyorsanız arkadaşlar, mutlu falan değilim. Yani bizim Osimhen'e ihtiyacımız yoktu.
Nasıl yoktu ya?
Evde ekmek yok, biz pasta yiyoruz. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Benim takımdan hiçbir beklentim yok.
Ben ekmek yokken pasta yerim arkadaşlar.
Yönetim istifa. Başka da bir şey demiyorum.
Çok da güzel olur bu arada.
Ben yemem kardeş.
Karnımı da doyurur bu arada. Ben de onu söyleyeyim.
Yok, yemem. Osimhen falan boş. Ya Osimhen boş değil. Evet. Yani bir nebze mutlu etti. Ben kendisini Napoli'deyken izliyordum. Çok da seviyordum.
Sen Osimhen boş mu dedin ya az önce yanlışlıkla?
Hayır. Dilim sürçtü.
Abi suçlaması lazım.
Ama kardeşim bizim takım kötü, kötü, kötü.
100 milyon euro ya.
Takım kötü. Onun için diyorum Osimhen beni yeterince mutlu edemedi, Osimhen'in gelişi.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu yıl Osimhen'in gelişi Jose Mourinho'nun bile gelişinden daha büyük bir etki yarattı bende.
Okey, ona hiçbir şey demiyorum.
Abi Osimhen ne ya? Osimhen yere düştü. Bir şey değil mi? Oo.
Tekme attı herhalde.
Osimhen'i görünce gıcık kaptılar, ben sana söyleyeyim.
Gol gol gol! Ne dedim sana sanki gol olacak gibi. Osimhen geldi ve perdeyi açtı arkadaşlar. Osimhen mi? Değil. Davinson Sanchez. <laughs> Ben sana gol olacak demedim mi?
Allah yeter ya.
Az önce arkadaşlar, az önce köşedeydim.
Bu ne ya?
Arkada oturuyordum. Açılışı yaptım, gördünüz.
Dur abi daha dakika 3 olmamış.
Ama böyle bir göklerden gelen bir haber vardır gibi lan gol olacak dedim.
Ne gol yiyorsun ya?
Vallahi gol oldu. 1-0.
Evet.
Dakika 2.5.
Abi dakika 3'te gol yemezsin. Bu nasıl bir takım ya?
Osimhen attı zannettim ama Sanchez atmış. Helal. Sara da ilk asistini yapıyor arkadaşlar.
İnşallah offside falan değildir. Yok değil.
Alakası yok.
Tertemiz. Tertemiz, offside falan da yok. Ben Osimhen vurdu zannettim.
Çok bu arada kafa iyi kafa.
Arka arkayalar.
Çok güzel kafa.
Sanchez tam köşeye vurdu aynen.
Çok güzel kafa.
Uzak köşeye vuruyor ve golü atıyor arkadaşlar. Ulan Osimhen vurdu zannettim ya.
Van'da.
He söyledi ya.
<laughs>
Oldu.
Çok iyi.
Çok iyi Yunus. Sakin baba.
Ya yaptırtma onu. Hayır. Hayır hayır hayır.
Gol!
Oh oh. Atamadı.
Allah'ım yarabbim, evet.
Atamadı. Osimhen atamadı.
Osimhen'in ilk topla buluşması arkadaşlar. Kafayı vurdu, sağdan dışarı gitti ama olsun.
Atamadı. Osimhen atamadı arkadaşlar.
Heyecanlandık.
Osimhen atamadı. Ben sana söyleyeyim, bugün Osimhen gol atamaz.
Çok iyi. Atar dayı.
Bugün Osimhen gol atamaz diyorum.
Boş yapma, boş yapma. Atacak. Vuramamış o tuttur. Sıkıcı bir maç. Gol oldu ama.
Abi 3. dakikada gol attınız, ondan sonra bitti. Rize'nin bir şey yapacağı yok.
Aynen.
Galatasaray bir şey yapacak gibi oluyor. Ha, yapar da bu arada ama.
Yapacak gibi oluyor sadece.
Yo yapar yine, bir iki tane de atar da yani Rize'den hiçbir şey çıkmadığı için şimdi heyecanı olmuyor yani.
Aynen.
Tek kale maç gibi kardeşim. Hep aynı kaleye gidecek büyük ihtimal goller.
Gol be! 2 oldu.
Oo, oh.
Osimhen dokunabildi mi bilmiyorum ama. Gol! İnşallah Osimhen dokunmuştur.
Osimhen mi attı onu?
Biri dokundu ama Osimhen miydi bilmiyorum.
Osimhen mi attı onu?
Osimhen dokundu. Osimhen'in golü de olabilir ya da direkt Gabriel Sara'nın golü de olabilir. Yani ilk golde de orta mükemmeldi arkadaşlar.
Osimhen, herkes Osimhen'e sarılıyor.
İkinci golde de orta mükemmel. Helal lan. Herhalde Osimhen selamlıyor taraftarı ama.
Galiba evet.
Dur bakalım. Bir görmem lazım. Dokundu mu dokunmadı mı anlayamadım. Vurmuş. Vurmuş gibi, vurmamış mı?
Bir dakika, bir daha bakalım. Osimhen mi bu? Evet, kafa var.
Sanki dokunuyor gibi ama anlaşılmıyor arkadaşlar.
Hafiften dokunuyor.
Bir bakalım bir yakından.
Bir dakika, vuruyor mu?
Yok bence vurmuyor Osimhen falan ya.
Bir şey diyeceğim. Temas var mı yok mu Osimhen kafası yani?
Yani böyle temas tam saçını sıyırıp gidiyormuş gibi yani. Osimhen olmasa da o top gol olacakmış gibi ama olsun, hadi Osimhen'in golü olsun. 2-0.
Vallahi bir şey mi yalnız? Gabriel Sara da iyi ha.
Aynen, iki tane orta çok iyi. Çok iyi orta açtı.
Ay çok iyi, çok düzgün, temiz. Yani gol yap diye atılan bir orta gerçekten. Ben takdir ettim.
Aynen öyle.
Ben bu golde Gabriel Sara'nın rolünün daha büyük olduğunu düşünüyorum. Bak açık konuşayım.
Bu golde de ilk golde de. İlk golde de çok iyiydi.
Yani Sara daha iyi bir transfer. Bence sizin bu ülke en iyi transfer Sara. Osimhen.
Barış gene aynı devam kardeş.
Barış yatışa devam.
Barış yine aynı arkadaşlar. Kendini yere atmaktan başka bir şey.
Barış'ı sakal mı gitmiş?
Ben Galatasaraylıyım bak. Bu kadar kendini yere atma kardeşim. Rezillik ya. Adamlar dokunuyor, kendini yere atıyor. Ayağa çarpıyor, yere atıyor. Yani bir kendine gel ya. Milli takımda da böyle.
Geçen Barış'ı 25 milyon vermemişsiniz.
25'e vermemişler de 13'e vereceklermiş.
Oğlum Kerem sizden gitti. Lan bir maç yapıyor şimdi. Adam inanılmaz. Geçen 3 gol attı ya milli takımda.
Değil mi? Kerem hep atıyordu da.
Abi süper oynadı. Herkesten iyi oynadı o gün.
Aynen devam etsin kardeş. Kerem'in gitmesi lazım. Hem Kerem için hem bizim için.
Sizin için iyi bir şey olmadı da Kerem için iyi bir şey oldu bence.
Bizim için de iyi bir şey oldu. Niye taraftar sustu? Taraftar ha Kerem ha Kerem ha Kerem. Yazık çocuğa, gitsin oynasın. Ben sevindim Kerem'in gitmesine. Kerem adına sevindim.
Buradan Kerem Aktürkoğlu'na selam yolluyoruz arkadaşlar.
Aynen kardeşim, başarılar. İnşallah oranın da vazgeçilmezi olursun.
Milli gurur kendisi. Milli bir gurur. Tebrik ediyoruz kendisine.
Ya ne var? Hiçbir şey yok oğlum burada.
Ne oldu orada?
Neyine bağırıyorsun? Neyine bayrak kaldırıyorsun ki?
Bir abi Barış yapınca tabii orada bir şey oluyor.
Ne var burada? İkili mücadele oğlum. Bunu yapmayacaksa ne yapacak futbolcu?
Bir dakika bir daha bakalım bir.
E tamam, ne var burada yani?
Bunda bir şey yok. Bunda harbiden bir şey yok. Bu da abartmasın da bunda bir şey yok. İki el kol şöyle şey olmuş yani. Şimdi tekleme bile yok. Tekleme bile yok bak. Omuz atma bile yok. Yani hiçbir şey yok ya. Bu kadar değil. Abartmışlar biraz. Bu arada Barış Alper'in yüzü bir şey olmuş. Biraz bir tıraş olmuş bir.
Ne oldu?
Bir sinek kaydı yapmış. Sonra bir gün uzamış.
Tamam. Hadi Sara.
Oo, oo, oo.
Gol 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 gol. Aferin lan Sara. Asistlerin üstüne bu gol çok iyi geldi. Helal lan. Aferin lan Sara. Osimhen'e ver baba.
Oo.
Gol. Gol oldu ama Mertens'cim kaleye vurmaz zannediyorum arkadaşlar. Ben de şaşırdım. Güzel bir gol oldu. Osimhen'e attırır dedim Torreira ama Mertens'e verdi. Mertens de uzak köşeye vurdu. Gol oldu arkadaşlar. Dördüncü gol. Evet, 6'dan fazla bekliyorum. Fener kaç atmıştı? Siz kaç attınız?
Hatırlamıyorum ki.
6 mıydı?
60'ıdır bir şeyler ya.
6'ydı değil mi? Fener'den fazla atmamız lazım.
Allah hatırlamıyorum. Abi tamam bu kadar 4 mört.
Bu Rize'ye Fener'den fazla atmamız lazım kardeş.
Yok artık. Yok artık. O kadar da değil.
Ya Barış'cığım dokun adam vuracak ya.
O kadar da değil. O kadar da değil ya.
Dokunacak, Osimhen'e bırakacak. Başka yapacağı bir şey yok ya. Maçın başından beri yok arkadaşlar Barış Alper.
Barış Alper zaten bugün yok. Bunda bir şey var. Sara niye çıkıyor ya? Helal olsun abi. Bak ben bile alkışlayacağım. Sara helal olsun.
Sara çıkıyor arkadaşlar.
Sara gerçekten.
Bence biraz daha oynayabilirdi ama maç 4-0 çıksın.
Bir şey diyeyim mi? Sara bu maçın oyuncusudur.
Aynen.
Çok net abi. Dakika 66'da çıktı ama Sara bu takım maçın oyuncusudur. Osman şu topu tutamadı ya abi. Ne diyeceksin buna?
Hangi topu?
Aa şunu.
Tutamadı değil, adam araya girmiş, görmedin mi?
Tamam. Olsun tutamadı.
Bak bak. Adam araya girmiş, ne yapsın? Allah Allah.
Abi o 100 milyon euro abi.
Ya boş yapma kardeş ya. At adamın önüne. Vur Kaan. Gol! Barış şu dakikaya kadar yaptığı en iyi şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kaan'ın topuna o ceza sahası içinde durması. Başka da hiçbir şey yapmadı Barış bu zamana kadar. 5. gol Barış arkadaşlar. Ama gol hariç hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ha var, birkaç kere de kendini yere attı o kadar.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Fener kadar gol atamazsak daha biz de 5 tane attık. <clears throat> Çok mu iyi oynadık? Hayır. Oyun oyun yok. Hala bizde oyun oyun yok, tamam mı? 5 tane gol atmamıza rağmen hala oyun yok. Gabriel Sara sağ olsun. Maç çözdü. Yani bu söyleyeceklerim bu kadar. Mertcan.
Arkadaşlar valla ben Galatasaray'ın kazanabileceğini düşünüyorum tabii ki ama bu kadar 5 tane atacağını vallahi düşünmüyordum.
Ne düşünüyordun?
2 tane falan hani maksimum atar. Hani fark olarak 2 fark olur diyordum. Rize'de bir tane atar diyordum ya, 90 dakikada bir tane atarsın yani.
Ben ne dedim? Ya 3 ya 5. Onun için ne yapıyoruz?
Neyse. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz ki bu videonun devamı gelsin.
Yarın görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bye.